Arkadaşlar hepinize selam. Ben Miraç. Bugün sizlerle birlikte odadan en son çıkan kazanır oynuyoruz. Eğer bu oyunu bilirsiniz. Ferit'te falan oynuyor. Yani bildiğiniz odadan en, en son çıkan kazanıyor. Ahmet sen ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Miran sen ne düşünüyorsun? Hmm. Evet arkadaşlar şu anda e, biraz vakit geçireceğiz.
Ne yapayım?
Oğlum bilmiyorum işte bir şeyler yapacağım. Ben su içeceğim.
Öyle su su içerek bu sacı banyoya.
Ha dur.
Onu demeye çalışıyorum.
Dur bir dakika.
Aa, bunu e, bir kere suyu döktüm.
Bunu şöyle ayarlayabiliriz.
Ben bunu suyun içine döktüm.
Arkadaş Miran sessiz ol. Tamam dur. Yine
Çok susamış dedim, döktüğüm için.
güzel. Evet güzel. Allahu Ekber. Allah'tan tablete gelmedi.
Bak. Merhaba arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bugün bir videomuz var. Tarihten bir abim var. Kolum ıslandı ya. Şey, biraz da bu susamış.
Evet hadi başlıyoruz. Oğlum bırak. Gel gel video çekeceğiz.
Dökeyim mi? Dökeyim mi?
Oğlum çekiyoruz ya. Arkadaşlar iki tane bundan var.
Bir tane de bundan var.
Evet bir tane ayıcık var. Göstermedim.
Ayıcık değil, panda.
Panda işte. Ayıcık da sayılır. Arkadaşlar.
Bunlar ben getirdim belediyede.
Evet arkadaşlar dün sabah Çankırı'da bunların e, ölüsünü bulmuşlar bir tane mağarada. O yüzden bunların oyuncağını yapmışlar.
Tuz mağarasında bunun kemiklerini bulmuşlar. Eski çağdan dino, e, buz devrinden.
Şey şöyle şöyle söyle.
Şuradan susamayacak. Ona da dök. Dök dök.
La Allah ha.
Yok bir şey. Yani e, bu devrilerde ne? Hep çok vardı. Dinozor devrilerinde o kadar çok vardı ki arkadaşlar neyse videoya geri dönük.
Hadi.
Herkes işinin başına hadi.
Ne yapacağız? Ben şunlar, şunlar ben.
Bilmiyorum.
Senin kafamı.
İlk önce misafir. Arkadaşlar biz burada mis ben biz burada misafirim.
Aa!
Çankırı'dan geliyorum.
Evet arkadaşlar, öbür videolarda olmayacak. Ama bazı videolarda belki gelirse olur. Evet. Şimdi Mario'yu göster.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Ama sevdi ya.
Evet, bu benim kardeşim. Çok tatlı değil mi?
Hadi balon oynayalım.
Bu da şöyle.
Ama geceye kadar durdurabilir miyiz?
Mario Playtime.
Ben atacağım.
Luigi. Luigi böyle dönüyor.
Bana at. Bana bana bak.
Şunu şuraya koyalım.
At. Bana da at. Bana da at. Merhaba arkadaşlar.
Arka.
Ya keşke zamanında bir top getireydik, top oynardık.
Ama artık ama artık çok kötü.
Televizyon açak.
Ay.